İstanbul Pendik'te gençler gönüllü oldu ve Vefa grubuna katıldı. Onlarla bir gün geçirdik.
Yaşlıları tek tek ziyaret ediyorlar, ihtiyaçlarını sorup karşılıyorlar.
Merhaba, iyi günler. Nasılsın, iyi misin? Bir ihtiyacın var mı?
Bazı ihtiyaçlarım oluyor.
İstanbul Pendik'te bir grup genç gönüllü olarak Vefa gruplarına katıldı. Gençler her gün ilçedeki yaşlıları evlerinde ziyaret ediyor.
Biz de bugünün gençleri, yarının yaşlılarıyız. Yani bu pandemi döneminde dışarı çıkıp ihtiyaçlarını alamıyorlar malum. O yüzden böyle bir Vefa grubuna katılıp destek olmak istedik.
Oluyorlar da kapı kapı dolaşıp ihtiyaçlarını bir bir gideriyorlar.
Bir ihtiyacınız var mı markette?
Vallahi kızım marketten bir tane kokulu çay, tomurcuk.
Tamam.
Bir paket kesme şeker, yarım kilo da çay.
Bunları hemen bir saat içinde alıp geliyoruz.
Tamam.
Gençler güne Vefa Kıraathanesi'nde toplanarak başlıyor. Gün içinde ziyaret edilecek adresler belirleniyor, aralarında görev dağılımı yapılıyor. Görev dağılımından sonra da ziyaretler başlıyor.
Meyve yazdım, ekmek yazdım. Özellikle istediğin meyveler var mı?
Fark etmez.
Fark etmez. Başka bir ihtiyacın var mı?
Fark etmez.
Çekin.
Pirinç olabilir.
Pirinç.
Pendikli gençler pandemi nedeniyle ilçede kurulan Vefa grubunda gönüllü olarak görev yapıyorlar. Onlar her gün mahalle mahalle, sokak sokak dolaşıyorlar. Özellikle 65 yaş ve üzerindekileri evlerinde ziyaret ediyorlar. Hal hatır soruyorlar ve market ihtiyaçlarını karşılıyorlar.
İhtiyacım işte ekmek, su,
Hoş geldiniz.
Merhaba.
mandalina falan böyle ufak tefek şeyleri alınabiliyor zaten.
Tamamdır. Ben şimdi bunları hemen alıp sana getireceğim.
Siparişler alındıktan sonra bu kez market alışverişi yapılıyor.
Gençler ziyaretlerini tek tek gerçekleştirdi ve siparişleri de aldı. Şimdi alınan o siparişleri alışverişe dökme zamanı. Şu an markete geldiler ve istenen o ihtiyaçları karşılamak için alışveriş yapıyorlar.
Merhaba İsmail amca.
Merhaba, hoş geldiniz.
İstediklerini aldık. Şöyle buyurun.
Sağ olun, sizden Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Gençlerin çalışmasına Pendik Belediyesi de destek veriyor.
İhtiyaçları neyse onları karşılamak suretiyle gençlerimiz de Pendik gönüllüleriyle bu ihtiyaçlarını vatandaşlarımızın gidermiş oluyoruz.